Sayacağız. Evet kızım.
Parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Teşekkür ederiz. Çok beğendik. Ağzına sağlık. Şimdi bize Asel sayıları sayacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yeah!
Çok güzel çıktı.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Olur mu?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.